Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız teyzeleyim? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar ben bugün normalde vlog başlatmadım. Ama Elif Ada o kadar mutlu ve çok güzel gülüyor ki. Dedim ki bugün haksızlık olur ya. Benim minnoşum bu kadar eğleniyorken. Öyle mi Elif? Saçları savurmuş şöyle minderden aşağıya doğru Elif minnoşu. Hey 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 hey. Ne oldu? Ne oldu? Ha, çok mutluydun ya annem, ne oldu? Saat şu anda 1. Bugün günlerden cumartesi. Biz bugün güne 10'da başladık. Kahvaltımızı yaptık. Elif adının karnını doyurduk. İlaçlarını verdik. Ortalığı toparlıyordum ben arkadaşlar, yatakları falan. Çamaşır makinesine çamaşır attım. Çamaşır katlayacağım. Çamaşır sereceğim. Bir gün olacak. Cem annem, babamız erken gelir bugün Allah'ın izniyle. Böyle bir gün. Akşama ne yapacağım, yemek telaşı başladı yine, sardı beni. Dün taze fasulyemiz vardı bir gün önceden kalan, onu yemiştik. Bulgur pilavı ve salata eklemiştim yanına. Bugün ne yaparız bilmiyorum gerçekten. Hava o kadar güzel ki bugün. Şöyle yukarıdan açtım. Şanslı minnoşum da burada. Evet şanslı. Merhaba da teyzelere. Merhaba. <laughs> Patisini nasıl kaldırdı? Tevafuk denk geldi. Şanslı. Şanslı. Merhaba mı dedin sen şanslı? Böyle bir gün arkadaşlar, oradaki çarşafları falan hep makineye attım. Evet, uyuyacak Elif Ada. Şimdi oraya güzel bir çarşaf açacağım. Elif Ada'nın üstünü değiştireceğim. Dün hava serin diye üstüne böyle uzun kollu pijamalarını giydirmiştik. Bugün tişörtlerini giydireyim yine. Evet, o kadar değişik ki havalar. Nasıl giydireceğimi, ne yapacağımı şaşırıyorum bazen. İnşallah koruyabiliriz minnoşumu. Aklıma hiç kötülük getirmiyorum. Allah'ın izniyle hallederiz. Yastığına da yastık kılıfı getireyim. Böyle selam verelim dedik. Sizler de iyisinizdir inşallah. Arkadaşlar ben de durum. Şu çamaşırlar katlanacak. Allah elleyemediğim zaman o kadar kötü oluyor ki bunu sabah topladım. Bunu da dünden önceki akşam topladım. Hala katlayacağım. Katlayamamıştım. Burada katlanmış ve ütülenecekler var. Burada da katlanacaklar var. Canın istiyor mu derseniz hiçbir şey istemiyor. Canım onları yapmak istemiyor. Ama yapacağız. Arkadaşlar Elif Ada'nın üzerine bir güzel değiştirdim. Öyle giydirdim, hemen üstünü örttüm. Ben ara öğün yapıyorum. Elif Ada'ya da böyle bir bisküvisi yedireceğim inşallah. Bakalım Minnoş Hanım yiyecek mi? Anneciğim, mama yiyebilir miyiz? İster misin biraz mama? Ha? Karnın doysun ister misin? Hı? En sevdiğinden bebe bisküvisi ister misin? Sana daha sağlıklı olanı aldık. Daha güzel olanı aldık. Ha? Bir tattırayım mı? Müsaadenle. İster misin? Al.
Al anneciğim. Bak bakalım şöyle tadını ne vereceğim sana. Şu bak bakayım bir. Hı? Bir şey yok. Bak bir hisset ne olduğunu. Evet. Evet bak böyle vereyim. Evet bir bak bakalım. Evet. Evet anneciğim. Karnını doyurmak için. Evet sen çok seviyorsun ya. Hadi yiyelim. Sen yapabilirsin. Sen istersen yiyebilirsin. Sen çok akıllı bir çocuksun. Evet. Senin karnın doyunca anne de rahat edecek. Evet, ne oldu? Hı? Hadi ye bakalım. Hadi bir tadına bak bakalım ne verdim sana. Başka bir şey değil anneciğim. Bebe bisküvisi. Senin en sevdiğinden. İstemediğin hiçbir şey vermeyeceğim, tamam mı? Sen nasıl istersen öyle olacak, tamam mı aşkım? Annem, babanın sesini mi duydun? Geldin mi babası?
Evet.
Geldin mi babası?
Geldim.
Babası gelmiş kızımın. Hadi ye kızım. Şansının bakışa baksana oradan ya.
Klimayı mı açtın?
Ha?
Klimayı mı açtın?
Yo, serin mi?
Serin.
Dışarıdan gelince sana öyle gelmiştir. Şanslı. Sen bizi mi izliyorsun oradan Şanslı? Kardeşin mama yiyor. Değil mi aşkım? Kardeşin mama yiyor Şanslı. Aferin sana. Arkadaşlar videomuzun ikinci gününden hepinize selamünaleyküm. Saat şu anda 11.10 geçiyor. Biz Konyaaltı'na kahvaltıya gidiyoruz Nesibegil'le. Elif Adayı böyle babası hazırladı. Ben de saçlarını taradım. Şimdi güneş kremi süreceğim. Çünkü çok kötü yanıyor minnoş. Bugün hava 25 derece görünüyor. Güneş kremimizi sürelim. Şort giydiremedim. Yine de bir tedirgin oldum şort giydirmekte. Böyle kot pantolonun üstüne crop giydi minnoş. Değil mi anneciğim? Crop giydi. Burada da nazar değmesin yazıyor. Değil mi aşkım? Böyle hazırladık Elif Adayı. Hemen kremini de süreyim. Biz de hazırlanalım ve çıkalım. Bakın hele şuna. <laughs> Oh. Güneş kremini sürelim annem. Yanma bir daha, tamam mı? Antalya'nın yazı gelmiş aşkım. Hı. Oh. Tamamdır annem. Şifa olsun. Arkadaşlar şimdi biz de hazırız. Fatih de hazırlandı. Ben de hazırım. Böyle bir takım almıştım. O kadar güzel oldu ki Kübra'dan, şu yan komşumuzdan biliyorsunuz. Onun butiği vardı. <laughs> Boyununu almıyormuşum diye bakıyor. Biz de güneş kremlerimizi sürdük. Bizimki Sinos'un tonu eşitleyici güneş kremi arkadaşlar. Çünkü ben de aşırı yanmıştım. Şimdi minnoşumuzu da alıyoruz. Ellerini tutmaya çalışıyor yine ya. Çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz de çıktık. Elif Adayı arkaya oturttu babası. Gidiyoruz kahvaltıya, saat 11.30 oldu. Biz saat 11.30'da Konyaaltı'nda görüşecektik. Bir 10-15 dakika gecikmeyle orada olacağız inşallah. Minnoş da arkada. Elif. Elif.
Arkadaşlar şimdi simit, poğaça, bir tane de ekmek alacağım. Fırına geldim. Elif Ada. Gülerken gördüm seni Elif Ada. Ne oldu? Ne çabuk uyudun? Ha? Ne çabuk uyudun Elif Ada. Sen gezmeye mi gidiyorsun Boncuk? Elif Ada. Bakışa bak ya. Camını mı açtın? Ay kuzum benim ya. Elif. Araba silkelendikçe seviyor herhalde. Baksana araba hareket ettikçe nasıl seviniyor. Seni yerim Elif. Kız.
Efendim?
Elif.
Ne taraf?
Hadi gel.
Oradan böyle dolanacağım.
Tamam gel. Dünya bu. Boncuğum. Nereye geldik aşkım? Sabahtan bile kalabalık arkadaşlar. Öğlen oldu gerçi de. Geldik, buluştuk. Zeynep, günaydın. Ay Zeynep şorta geçmiş, ben geçiremedim korkumdan. Ben yine kot giydirdim.
Bir şansımızı denedik bakalım.
İyi yapmışsınız, güzel ama havaya. Gülderen. Mehmet abi günaydın. Artık tünaydın oldu. Böyle arkadaşlar bugünkü kahvaltı yerimiz burası. Minnoşum. Kim o kızım? Bugün güneş kremimizi sürdük. <laughs> Evet. İyi yapmışsınız. Annem sen gülüyor muydun?
Hoş geldin.
He?
Hoş geldin tatlım.
Sen gülüyor muydun Nesbe teyze?
Sen telefon alana kadar.
Evet, sen telefonu alınca bitiyor gülmesi. Şöyle. Elif. Elif ne yapıyorsun orada? He? Kollarına güneş kremi sürmeyi unutmuşum ama. Sürdün mü? Ben sadece yüzüne sürdüm. Elif. Şimdi hazırlıyoruz.
Ha benim gözüm yanında.
Öğrendin mi?
Arkadaşlar sabah kahvaltımız bugün böyle denize karşı.
Öğrendin mi?
Hadi afiyet olsun.
Sağ olun.
Elif Ada. Bu da burada. Hadi bakalım.
Sonra Fatih abi var ya oradaki.
Kuzular.
O şey yapmadı. Çekirdek var, çekirdek isteyen. Sonra da şeye geçti. Ama bir sene falan şey yaptık yani.
Kuzular ya. Elif, kardeşle yatıyor musun sen? Ha, Zeynep kaçacak bak, kaçacak. Tutayım kardeşim, dur, nereye gidiyorsun de annem. Duy de nereye gidiyorsun de. Elif tutacağım diye uğraşıyor, Zeynep kaçacağım diye. <laughs>
Rüzgar da geliyor, ona da rahatsız oluyor.
Evet. Ah çok güzel, çok. Bak gökyüzüne bakın neler var. Kuşlar cıvıldıyor ya. Annem. Hey. Çiki çiki çik. Elif. Neredesin sen aşkım? Annem. Hı? Neredesin? Neredesin sen? Ay deniz kenarına gelmiş Elif. Ay Zeynep Vera. Zeynep Vera ile karşılıklı oturmuşlar kardeşler ya.
Anne.
Zeynep. Zeynep.
Elif Ada nerede?
Kuzum. Kuzum. Aa, kuzular. Kuzular. Size rüzgar vurdu aşkım. Siz de yönünüzü dönün isterseniz. Gelin. Baksana. Elif. Uyuyacak mısın anneciğim? He? Uyuyacak mısın? Kendini kaşımaya başladı. Zeynep ne yapıyor? He? Zeynep de kendi uyumaya çalışıyor. Oy bu melekler uyumaya çalışıyor. Arkadaşlar biz böyle şuradan bu tarafa kaydık. Böyle Elif Ada da orada gülüyordu. Zeynep Vera da çok mutluydu az önce. Kıkır diyordu ya kuzum benim. Biz de böyle Nesibe ile birlikte çay içiyoruz. Son sıcak çayımızı inşallah.
Aşkım benim.
<laughs> Gülüşe bak.
Dur aşkım bir dur. Güzelim.
<laughs>
Güzelim. Güzelim. Sessiz sessiz gülüyor orada.
Anne. Tatlım. Tatlım. Sen ne yapıyorsun orada annem? Sen ne yapıyorsun orada annem? Ay kuşlara bak, güvercinlere bak, kumrulara, kuşlara. Evet annem. Oy kuzum benim. Oy annem benim. Ha, sen neye sevindin? He annem. Ha aşkım.
Geçti şuradan bir.
Ha aşkım. Aa Elif paraşüt var ya. Gülderen paraşüte bak. Annem.
Bir ara ben bana babam bindirecekti.
Rengarenk.
Ben ağlamıştım bindireceğim.
Ay çok güzel. Elif paraşüte bak aşkım. Evet. Annem. Annem. Arkadaşlar şöyle bir gezmeye çıkardık çocukları. Şöyle burada voleybol oynayanlar var. 19 Mayıs aktiviteleri. Biz de böyle geziyoruz. Çocukları gezdiriyoruz. Elif. Kızım. Canım. Elif. <laughs> Hareket ettikçe seviniyor. <laughs> Sevinişi. <laughs> Kızım benim.
Gönüllüler bir korda gelebilirler mi?
Böyle arkadaşlar bak.
Bir nolu korda gönüllüler.
Bizim kocalarımız.
Antalya Gençlik Spor ve AVD standına gelip güneş kremlerini sürebilirler. Güneş kremi önemli. Burada. İşbirliğiyle yapmış olduğu bu turnuvada takımlarımız devam ediyor maçlarına. Evet, Sarıyer Gazozları. Tiger madalyalarını almak için Dernek Başkanı.
Arkadaşlar saat şu anda 5'e geliyor. Elif Adayı da arka koltuğa oturttuk. Eve gidiyoruz. O kadar güneş kremi sürmemize ve gölgede oturmamaya çalışmamıza rağmen, yani oturmamıza rağmen hatta yine yanmışız gibi. Minnoş'un da sanki biraz yanmış gibi. Neyse biraz şey oldu, hava çarptı, yorulduk da. Eve gidiyoruz. Minnoş'um güzel bir banyo yaptıracağım. Sonra yemek hazırlarız. Bir çay demleriz. Saat 7'de maç var. Fatih maç izler. Galatasaray'da kupa şampiyonluğu kutlayacak bugün kendisi. Böyle eve gidiyoruz. Elif. Bir de kıkır diyor orada ya. Elif. Diye ya Rabbel Alem. Ne yapıyorsun annem sen? He? Hoşuna mı gitti arabada sallanmak? He? Gülüşe bak ya. Ve geldik biz. Değil mi aşkım? Evet. Eve geldik biz. Ve anneciğim. Çok mu eğlendin bugün? Hem mutlu oldun mu aşkım? Yine de güneş kremi bayağı korumuş çok şükür. Değil mi annem? Boynuna mı baktı? Bir tarafında da güneş kremi lekeleri olmuş. Yüzüne değen yerler. Öyle mi annem? Geldik mi eve balım? İlacını verelim hemen, tamam mı? Arkadaşlar inanın bugün tam anlamıyla yaz geldiğini anladım. Buralardan belli olacak muhtemelen gene yandım. Hemen üzerimizi değiştireceğiz. Elif Ada'ya hemen hızlıca bir duş aldıracağım. Rahatlasın minnoş. Şöyle pijamalarını giydiririz. Rahat eder. Hemen bir duşa. Sesimizi banyo yapacak şimdi. Malzemelerini de buraya hazırladım arkadaşlar. Güzel bir banyo yaptıracağım prensesimi. Ne oldu annem? Yaptırayım mı seni? Rahatlarsın anne. Rahatlarsın aşkım. Elif. Yaptın mı kızım duşunu sen? Oh mis gibi oldu anne kuzusu. Oy mis gibi oldu anne kuzusu. <laughs> Şimdi saçlarını kuruttuk. Şimdi artık dinlenmeye ilacını da verdim. Artık uyuyacak anne kuzusu. Anneciğim. Canım uyuyacak mı aşkım? Uyuyacak mı aşkım? Oh. Hadi yat balım. Hadi yat bir tanem. Oh. Oh şifa olsun. Uyudu arkadaşlar Elif Ada. Ben de üstünü örttüm. Şimdi ben yemek yapmaya gidiyorum. Fatih maçı izleyecek. Elif Ada da burada uyusun minnoşum, dinlensin. Başladı çok şükür. Al anne. Al bir tanem. Al bir tanem. Oh şifa olsun aşkım. Oh şifa olsun bebeğim. O dilini severim annem. Maşallah sana. Şöyle. Başta yediremedim. Şimdi yedirmeye başladım.
Al anne. Annecik günaydın. Dın dın dın. Günaydın aşkım, saçlara bak aşkım. Ne diyor babaya? Ne diyor baba gene? Ha? <laughs> Ne diyor annem? Bugün videomuzun 3. günü teyzeleyi. Abileyi, ablalayı. Evet. Değil mi annem? Saçlara saçlara. Evet. Sen niye ağladın gece? O kadar ağlak bir gece geçirdik minnoş. Oh. <laughs> Oy. Sıcakladı mı ağlıyor, dönemedi mi ağlıyor. Kıyamam sana. Vücudunun bir tarafı yoruldu mu ağlıyor. <laughs> Evet. Bizi çağırıyor. Bana yardım edin diye. Değil mi annem? Evet. Biz sana hep yardım ederiz aşkım. Oh. Hep yardım ederiz, olur mu? Tamam. Anlaştık mı? Anlaştık mı Elif Ada? Ha boncuğum? Anlaştık mı? Anlaştık. Annem, iyi misin? Bir ağlama krizi geldi gene. Şimdi böyle yere yatırdık, altında açtık. Bir fitil koyduk. Değil mi aşkım? Bir antibiyotiğini içirdim. Biraz da mama içirdim. Rahatladı boncuk. Değil mi annem? He? Değil mi aşkım? He? Sen kime gülüyordun? Ben de mutfağı toparladım. Mutfağı koridora bir süpürge açtım. Hey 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 hey. Havalar ısınmaya başladı Elif Ada. Eyvah eyvah. Dünden sonra pertiz arkadaşlar. Fatih'in beli tutuldu. O yatıyor, bir ağrı kesici verdim. Elif Ada deseniz öyle. Ben deseniz öyle. Evet, bir gün çıkıyoruz, 2 gün yatmamız lazım bir günden sonra. Biraz voleybol oynayıp biraz Elif Ada'yı kaldırıp hoplatınca benim de kollar pert. Evet. Bizden geçmiş ya, bizden geçmiş. Benden geçmiş. Yaşlanıyorum ya Elif Ada acaba? Ha? Ha kızım? Evet. Canımın içi evlat. Mama yedirebilir miyim sana? Ha? Acıktın mı acaba? Ha, bebe bisküvisi yemek ister misin Elif Ada? Sana bebe bisküvisi yedirebilir miyim? He? Tatmak ister misin annem? Karnın doyunca ben çok mutlu olacağım. Sen de çok mutlu olacaksın. Ha, ne dersin? <laughs> Olur mu? Olur mu? Bu evet mi demek? Bu evet mi demek aşkım? Hadi yiyelim o zaman. Hadi yiyelim annem. Evet, yiyelim aşkım. Hadi ye bakalım. Hadi bir ilk lokmayı yut bakalım. Evet, karnın doysun aşkım. Karnın doysun peteğim. Hadi bir tanem. En sevdiğin. En sevdiğin annem.
Senin istemediklerini yedirmiyorum. Evet, en sevdiğin şeyi verdim. Bebe bisküvisi. Evet, ay ay ay. Dur onu yapmayalım, olur mu? Yüzün gözün batar annem, gözlerine koyarsın, enfeksiyon kapar, evet. Hadi ye bir tanem, bak bakalım ne varmış ağzında. Benim minik kuşum çok severmiş bebe bisküvisini. Onu yapma bir tanem benim. Kulağın mı kaşındı? Allah'ım yarabbim, müsaade istedim ama senden Elif Ada. Ha? Kulağın mı kaşındı? Ha, kulağın mı kaşındı? Allah Allah, kulağı kaşınmış benim kızımın. Kaşı işe bak. Kulağı kaşınmış benim kızımın. Ha. Dur dur dur, gözüne yapma annem. Acıtırsın. Acıtırsın aşkım. Vukuatların var biliyorsun bak. Gözünü çizdiriyorsun ondan sonra göz damarlarını. Hadi ye bir tane. Hadi annesinin balı. Şu ilk lokma çok önemli. Bunu bir yutsa gerisi geliyor. Hadi bir tanem. Şanslı temizlikti. Elif'e de ilk lokmayı bile yutturamadım daha. Ağzında öyle bekliyor. Yutarsa yiyecek inşallah. Şanslıya bakın ya. Arkadaşlar yediremedim. Asla o ilk lokmayı yutmadı. Mola verdim. Sonra tekrar teklif edeceğim. İnşallah o zaman yer. Değil mi annem? Fatih koltukta yatıyor. Beli acıyor. Beli çok kötü. Şanslı orada. Elif da burada. He, ben de yanına kıvrılayım mı anneciğim? Bugün herkes dinleniyor. Şimdi. Hadi bakalım. Tam sonra yesen de tamam mı? Bak bak elleri elleri elleri. Oy kuzum benim. Teyze boyu uzamış bu minnoşun. Annesinin kucağına zor sığıyor artık ayağına. Evet. Değil mi annem? Uyutamadım ben minnoşu. Dişlerini gıcırdattı, bir tedirginlik oldu. Üstüne başına bak. Sabah değiştirelim tamam mı? Ayağımı aldım. Şimdi biraz sallayayım. Uyutalım onu. Annem sakinleşebilir miyiz? He? Ne oldu sana? Hadi anneciğim. Arkadaşlar bugün çok bir şey çekemedim ama 3 günlük bir vlog oldu. İnşallah buraya kadar izlemiş ve beğenmişsinizdir. Bize destek olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Meleğimi dualarınızda eksik etmezseniz çok çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti.
İlk sözü ümmet. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Annesiydi Amine, babasıydı Abdullah. Süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Annesiydi Amine, babasıydı Abdullah. Süt annesi Halime, doğdu cennet evine. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Bastı 6 yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. Bastı 6 yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. 571'de bir güneş doğdu.
Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. 40 yaşına girince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. 40 yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet.